Altınla ilgili çünkü bir hayli hareket var.
Evet, yani onda da
Beklentiler de bir arttı
evet artı, yani hatırlarsan gümüşe göre daha iyi performans gösterecek altın demiştim. Aynı şekilde gerçekleşiyor.
demiştin, evet.
Orada Çin'in açılmış olması, işte Covid önlemlerini gevşetmesi, Fed'in işte piyasa beklentisiyle ben aynı fikirde değilim ama son çeyrekte faiz indirimine başlayacağı, ben 2024'ten önce bir faiz indirimi beklemiyorum ama benim beklentimden çok piyasanın neye inandığı ve ne düşündüğü önemli.
Hı hı. Doğru. Algılar.
Bu altını bir parça yukarı götürüyor. Benzer şekilde özellikle bakır, endüstriyel metallerin içinde bakır yine Çin açılacağı ve Çin'in bakırda dediğim gibi bankacılık sistemi üzerinde onlar da bizim altına algımız onlar da bakıra çok benzer. Onlar da altın önemli ama bakır endüstrinin de tasarruf aracıdır. Çin'de ona uygun bir takım esneklikler getireceği beklentisiyle bakır çok hızlı hareket etti. Daha işler yoluna giriyor. Demek ki FED tarafında da böyle bir indirim beklentisi var. Altın bir çıt ileriye gitti. 1965-75 bölgesi kritik eşik bence. Orayı geçmesi biraz zor. 2000'i böyle sembolik gösterirler mi bilemiyorum.
Hı
Ama gümüş onu desteklemiyor şu anda. 24-24 o klasik benim, yani 24-24, 25-25, 26-26, 29-29, 3-4 tane seviye var.
hı.
Bunları gümüş özellikle 20, 25-25, 26-26 bölgesini aşmadığı sürece altının 2000 doları aşması biraz zor olacak.
Hı hı.
Ama gene de altın hem gümüşe göre biraz daha iyi performans gösteriyor hem de düzeltmelerde gümüş daha hırçın çocuk daha aşağı iniyor. Altın biraz daha görece sınırlı kalıyor aşağı inişi. Altının bir parça daha şansı var hakikaten ama 1975 bölgesi diyeyim, artı eksi 10 dolar dikkat edilmesi gereken bir yer.